Efendim özellikle son yıllarda erkeklerde en az kadınlar kadar kişisel bakımına ve görünümüne özen gösterir oldu. E tabi erkeklerin de saç en büyük aksesuarı değil mi? Bir erkeği güzel gösteren başlıca unsurlardan biri. Şimdi yanımda işte tam da bu konuda uzman bir isim var. Zeynettin Aras var. Deyim yerindeyse tüm dünyaya saç ekiyor efendim. Şimdi önce kendisini tanıyacağız Mardin'de. Daha sonra neler yapıyor? Onları sizinle paylaşacağız Şehir Günlükleri izleyicileri. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Önce sizi bir tanıyabilir miyim efendim?
Evet, kendim e, saç ekimi uzmanı olarak e, Mardin bölgesinde dokuz yıldan beri bu hizmeti sürmekteyim. E, ortalama e, dört hastanede çalışmaktayım. Cezayir, Irak ve Şanlıurfa'da saç ekim hizmetlerini uygulamaktayız.
Yurt dışında oldukça yoğun bir talep var galiba saç ekim işine.
Evet, bayağı bir yoğunluk var. Yoğunluk olduğundan dolayı şu anda da pandemiden dolayı e, kom-, çoğu kişiler artık Ir-, Ir-, Türkiye'ye bize yönelmeye başladılar, Mardin'e.
Türkiye zaten bu alanda en önde galiba. Yani çok kaliteli saç ekim uzmanlarımız var. Dünyanın talebi Türkiye gibi görünüyor. En azından ben İstanbul'da yaşayan biri olarak şöyle Taksim'e çıktığımda en az on beş tane sargılı kafa görüyorum.
Doğrudur, öyle, evet. Türkiye'de birinci olarak geçmekte saç ekimi. Bizim saç ekim işlem-, işlemlerimiz kesinlikle leke, iz, herhangi bir, e, yara izi olmadan son sistem uygulamalarla yapılmaktadır. Lokal anestezilerimiz ise iğne kullanılmadan, e, anestezi cihazlarıyla işlem yapılmaktadır bizde.
Son teknoloji dediniz. Son teknoloji artık hangi noktada saç ekiminde hocam?
Yani dediğimiz gibi, e, lekelerin daha çabuk geçmesi, yaraların daha çabuk iyileşmesi, daha sık gür saçlara kavuşması, ense dönör bölgesinden lekelerin, izlerin, yanık gibi yanmış lekelerin olmaması. İşte en son teknoloji dediğimiz bu. Ense bölgesinde dilediği kadar greft kök alınabilme imkanını sağlar. Ondan dolayı, e, şu anda kullandığımız işlemler hepsi bu işlemler olmaktadır.
Maksimum kaç e, graft dikilebiliyor hocam bir seansta?
E, bir seansta hastanın açıklık durumuna bağlı, bir de ensenin kaldırabilecek durumuna bağlı olduğu için en fazla altı bin altı bin beş yüze kadar kök alınmaktadır bir hastadan.
altı bin beş yüz kök yeterli olur mu?
Evet, yeterli olur. Açıklık durumuna göre elbette bu da değişmektedir. Ee, dediğimiz gibi altı bin altı bin beş yüze kadar sınırlar ekim olarak yapılmaktadır. Evet.
Talep nasıl efendim?
E, talep bizde çok fazla. E, her gün ortalama saç ekim hastalarımızı almaktayız. Özellikle ve özellikle bunu da belirtelim. Bizde günde bir hastadan başka alınmaz.
Peki.
Sadece tek bir hasta. Randevu e, daha güzel, yarını düşünerek e, sağlıklı, daha güzel bir saça kavuşması için hem kendimiz hem ekip arkadaşlarımız daha sağlıklı çalışsınlar diye.
Neden?
Rahat bir şekilde çalışsınlar. Daha fazla kök sayısını elde etmek, e, aldığımız hastanın memnuniyeti bizim için çok önemli olduğu için özellikle biz bunları uygulamaktayız.
Şimdi siz bu işin ticari kazanç boyutunu düşünüyor olsaydınız belki de birçok hasta alacaktınız ama siz tek hasta üzerinde yoğunlaşmayı tercih ediyorsunuz, doğru mu?
E, doğru, kesinlikle e, biz ticari yönden bakmadığımız için özellikle hasta memnuniyeti. Günde sadece tek bir hasta, e, dilersek biz günde üç tane hastamızı da alırız. Yalnız biz sonuç, sonuç bizim için önemli olduğundan dolayı kesinlikle o işlemleri yapmamaktayız. Hastalarımızın çoğu zaten bilmekte bunu. Günde bir hasta aldığımızı, ona göre de herkes bizi çok çok aşırı derecede tercih etmekleri.
Günde tek hasta almanız bir artı. Başka hangi artılarınız var ki insanlar size gelip saç ektirsin hocam?
Ee, kesinlikle hastayla ilgilenmek bizim için çok önemli. Ee, hastalarımızda bizim şahsi kes numaralarımız bile bulunmakta. Saat kaç olursa olsun yedi yirmi dört saat aramaktalar. Herhangi en ufak bir sıkıntında bu da hastanın çok fazla memnuniyetini kazanmış olmaktandır.
Yani hasta memnuniyeti ilk sırada.
Kesinlikle evet. Hasta memnuniyeti ilk sırada bizde. Demiş olduğum gibi e, tüm sa- saat içerisinde diledikleri saatte ulaşırlar. Onu ben izah edeyim dedim.
Efendim Şehir Günlükleri programı tüm hızıyla devam ediyor. Hocamla konuştuk. Saç ekimine dair merak edilen her şeyi tek tek anlattı bize sağ olsun. E bizi boş durmuyoruz tabii. Diğer durağa geçiyoruz.